Hemen bak. Hemen gel.
Çalışmıyor ki.
Bakayım. Çalışıyor.
Çok yanımız. Bak ben de ya. Ben de diğer taraftan bakarım. Oradaki daha iyi.
Ben diğer tarafta.
Nasıl kandırdım?
Ya bir çekil çekil.
Ya Hira dur ya.
Çekil.
Sen baktın.
Ya çekil.
Allah.
Para atın, para al. Para attınız mı, gözüküyor mu?
Baba.
Evet.
Gözüküyor.
Hira büyük. Evet. Bekle.
Kedi oraya kadar uçuyor.
Ne oldu kızım? Evet, davranışlarınızı kayda alıyorum. Bakalım.
Şimdi adam indiriyor.
Hepsini çektim.
Bayağı hak ediyor. Hak eden çocuğa vurun.
Çok güzel.
Pis bebe. Hira'ya satıyoruz. sıfır T L'ye. Parayı.